Merhaba arkadaşlarım. Yoğun olarak gelen sorulardan bir tanesini cevaplandıracağım. Taahhütname onayı yaptım. Bundan sonra yapmam gereken bir işlem var mı diye soruyorsunuz arkadaşlar. Bu saatten sonra herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Sizler onayınızı verdiniz. Bu süreçten sonra ziraat kartınızın size gelmesini bekleyeceksiniz. Ziraat Genç Kartı nasıl temin edeceğim diye sorun arkadaşlarımız olacaktır. Bizler K Y K kredi ve burs başvurularını gerçekleştirirken kartımızın nereye geleceğiyle ilgili bir alan vardı. O alanda belirtmiş olduğumuz adrese kartımız gelecek. Yani sizler harici olarak Ziraat Bankası'nın kartını temin etmenize gerek yok. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Çünkü sizler burs ve kredi başvurusu yaparken ilgili alana adres yazmıştınız. Belirtmiş olduğunuz adrese kartınız teslim edilecek. Geçmiş yıllarda nasıl yapılıyordu? Geçmiş yıllara baktığımız zaman bizler Ziraat Bankası'na giderek kartımızı temin ediyorduk. Fakat pandemi sürecinden kaynaklı olarak kartınız belirtmiş olduğunuz adrese gelecek. Bu konuda içiniz rahat olsun arkadaşlar. Ayrıca konu hakkında bilgisi olmayan arkadaşlarınızla lütfen bu videoyu paylaşın. Çünkü yorumlarınıza yetişemiyorum. Toplu bir cevap olmuş olsun. Yorumlarınızı gördükçe de cevap vermeye devam edeceğim. Ve sorulan bir sürü sorular var. Soruları cevaplandırmaya devam ediyorum. Açıklamalara, kartlara bırakacağım. Aklınıza takılan sorular varsa mutlaka tıklayarak izleyin ve bilgi sahibi olun. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.